Ay Aret, Cemile'nin oğlanlar nereye gitti Allah aşkına?
Aa işte orada uyuyorlar, uyuyorlar yavrucaklar. Mışıl mışıl uyuyorlar.
Ay bu Cemile de ne kadar terbiyesizmiş. Geleceği falan yok. Hadi kalk biz evimize gidelim Allah aşkına.
Gidelim Arif'im, gidelim.
Aman.
Ay ayıp ayol, bu kadar bekletilir mi değil mi ama?
Tabii tabii. Biz de onu altın günümüze çağırmayız Aret.
Ay.
Gel şimdi.
Çağırmayalım Arif'im.
Gel Aret'im gel.
Ay anne pes yani, meraktan öldük.
Ayol ne var merak edecek? Aret'imle birlikte Cemile teyzene gitmiştik.
Aşk olsun anne, insan bir telefon eder gecikeceğim diye.
Ay diziye dalmışız. Vallahi vaktin nasıl geçtiğini bilemedik.
Siz şimdi bu saate kadar Cemile teyzeyle dizi mi seyrettiniz yani? Ha?
Cemile ile değil, Cemile'nin oğullarıyla. O Cemile zillisi her zamanki gibi bizi yine ekti.
Oğullarıyla mı? Bir dakika, bir dakika. Benim bildiğim Cemile teyzenin oğlu yok ki. Bir tane kızı var.
Ben de öyle biliyordum ama demek ki yanlış biliyormuşum. Aman canım, bu Cemile'nin de işlerine akıl sır ermez. Hadi neyse ben mutfağa gideyim. Kendime bir şeyler hazırlayayım, atıştırayım. Sonra da yatar uyurum. Hadi çocuklar iyi geceler.
Anne sakın mutfakta da kaybolayım deme. <laughs> Kim bu ya? Ha?
İyi günler, benim adım İrfan.
Hayda, yine mi sen? Ya kardeşim sen ne laftan anlamaz adamsın ya. Satmıyoruz işte evi. Satmıyoruz. Hadi kardeşim çık dışarı, akşam akşam benim asabımı bozma.
Yerinizde olsam bu kadar agresif davranmazdım. Ne de olsa şu anda benim konağımda misafir olarak bulunuyorsunuz.
Tövbe tövbe, adam iyice kafayı bozdu ha. Kardeşim nereden senin konağın oluyor burası?
Ben işkembeden atmam. Benim adım İrfan. Şu anda Nermin Hanım'ın imzaladığı vekaletname elimde.
Vekalet mi?
Ne
Ne vekaleti
Vekalet.
vekaleti ya?
ya?
Ne bu ya?
Annem imzalamış olamaz böyle bir şey.
Annem evi asla satmaz. Nereden çıktı bu
Hayır.
Ya çok trendy
vekalet vekalet?
Ne
Hayret bir şey ya.
bir şey bu ya.
vekaleti ya?
Bu annenizin imzası değil mi efendim?
Evet ama...
<laughs> Ben İrfan, bende yalan olmaz efendim. Aynen okuyorum, lütfen dikkatlice dinleyelim. Ben Nermin Şen hiçbir baskı ve etki altında kalmadan <laughs> büyük abim J.R. Ewing'den miras kalan Texas Dallas'taki Ewing çiftliğinin satışını İrfan Pala'ya devrediyorum.
<laughs> Çok iyi.
Allah Allah. Ayrıca ikinci kocam Luis Alberto'nun Meksika'daki Alberto Konağı'nda adı geçen şahsı vekil olarak tayin ederek...
<laughs> Süper ya.
Allah Allah. Ben bunu kendi ellerimle yazdıydım. Nasıl olur ya? Nasıl olur?
Ya anneme bak ya. Bize hiçbir şey bırakmamış ya.
Aa, açgözlülük yapma Sinem. Kapadokya'daki asmalı konak var ya, ikimize de yeter de artar bile. <laughs>
Gülün gülün. Yarın öbür gün konağı elinizden aldığım zaman bakalım böyle gülebilecek misiniz? Böyle de pisliyimdir işte. Benim adım İrfan.
Hadi ya.
Zavallı adam. Konakla kafayı bozdu iyice.
Çak ortak.
Çak! Aslan Cino be! Anneannemle konağı kurtardın ya, helal be!
Mühim bir şey değil canım. <laughs>
Saçmalama Cino! Sen olmasan ben bunların hiçbirini yapamazdım. Büyüksün vallahi.
Öyleyim değil mi? <laughs>
Büyük de laf mı? Süpersin süper! Yani tanıdığım cinler içinde en iyisi sensin vallahi. Gerçi tanıdığım tek cin sensin ama gene de en iyi cin ödülü verirse kesin sen alırdın.
Ben alırdım değil mi? O zaman seyret Barış'cığım.
Tabii ya.
<laughs>
En iyi cin ödülü. Cino. Tebrikler.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Çok duygulandım, çok teşekkür ediyorum. İşte benim ödülüm bu, benim ödülüm bu. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Ortak, hadi bu zaferi kutlayalım. <laughs> Benim ödülüm bu. <laughs> Tak çak.
İnanmıyorum. İnanmıyorum Cino. Her şey boşa gitti.
Boşa gitti.
Boşa gitti.
Alçak Cino. Ne yapıp ne edip gene başardı.
Seni mahvedeceğim. Mahvedeceğim Cino.
Herkese günaydın.
Günaydın hayatım.
Uzanmışım kumsala.
Bu sabah pek bir neşelisin, ne oldu?
Evet, birazdan siz de neşeleneceksiniz çünkü size harika bir haberim var.
Ablamdan ayrılıyorsun ve evi terk ediyorsun. Bu gerçekten harika bir haber.
Aşk olsun vallahi. Peki bu yavrucağa ne olacak?
Anne ne diyorsun ya? Sinem sen de başlama lütfen. Neymiş bu harika haber Tolgacığım?
Tatile gidiyoruz hayatım, tatile.
Aa, sen ciddi misin Tolga?
Hani bizim Ali vardı ya, hep yazlığa davet edip duruyorlardı. Az önce cepten aradı. Eşi doğum yapmış. Biz en az 1-2 ay gidemeyiz, sen al çocukları kaç Ayvalık'a dedi.
Ne? Ayvalık mı?
Evet Ayvalık. Hem bu hafta okullar da kapanıyor nasılsa.
Ay nasıl sevindim anlatamam Tolga. Uzun zamandır bir tatilin hayalini kuruyorduk.
Ay süper.
Barış, sen pek sevinmedin bu habere.
Çok sevindim anneciğim. <laughs> Ya inanmıyorum ya. Alara'nın Ayvalık'a gitmesine engel oldum. Ama şimdi biz gidiyoruz. Ne yaptım ben ya?
Benim hemen diyete başlamam lazım.
Bence de abla. Yani sonra o bikinilerin falan içine nasıl gireceksin ha?
Ne? Bikini mi? Yok öyle bikini bikini istemem arkadaş.
Sen giymezsin enişte. Ha?
Kes sesini be.
Lütfen Tolga yine başlamayalım ya. Her tatil öncesi bir kriz yaşamak zorunda mıyız? Bikini giyeceğim.
Ben bikini istemiyorum arkadaş.
Giyeceğim. Bu tatil giyeceğim.
Ya giyer enişte ya.
Ya anneciğim sen
Ya
Bu tatil giyeceğim.
karışma.
ben de tam da giyeceğim, ne
Hayır.
Sen bir kere
Niye canım, herkes
olur.
yok arkadaş.
giyiyor. Niye ben
Yani.
Ya tamam ben bikini giyeceksin.
giymiyorum? Hayır ben giyeceğim.
Tatile gitmiyoruz.
Hayrola küçük efendi? Yine yüzünden düşen bin parça. Sen hiç mutlu olmaz mısın be Barış?
Nasıl mutlu olayım be Cino ya? Nasıl mutlu olayım ya? Alara'nın Ayvalık'a gitmesine engel olduk. Şimdi biz oraya gidiyoruz.
Siz mi gidiyorsunuz?
Babamın bir arkadaşının yazlığı mı ne varmış? Hiç gitmek istemiyorum oraya Cino ya. Gidersem Alara'yı en az 2 hafta göremem.
Üzülme, hallederiz.
Nasıl hallederiz Cino ya? Nasıl hallederiz ya?
Annenin ofisine gidip küçük bir karışıklık yaratacağım. Tıpkı Alara'nın babasına yaptığım gibi. Yani anlayacağın anneni zorlu bir hafta bekliyor küçük efendi.